İzmir Körfezi'ni böyle kirlettiler, bitirdiler. Arıtırken kirlettiler. Çevre Bakanlığı arıtma tesisi atıklarını İzmir Körfezi'ne ve derelere döken İZSU'ya sekiz milyon üç yüz bin lira ceza kesti. Savcılık soruşturma başlattı. Şimdi buradan söyleyelim. İzmir'in körfeze akan tüm derelerine efendim sinek olmasın sivrisinek, ot bitmesin diyerekten beton döktüler, beton. Dereler beton, zemin beton. Halbuki doğal seleksiyon öyle mi? Yağan yağmur giderken, akarken o derelerde emilim olması lazım. Profesör Doktor Doğan Yaşar hocamız iklim bilimci aynısını söylüyor. Diyor ki o betonlar kalkması lazım. Yani burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir an evvel yapması gereken körfeze akan tüm derelerdeki o betonları kaldırması lazım. Suyu emerek götürmesi lazım. O tortular, çalılar, çöpler vesaire dere tutması, rutin temizlikler yapılması lazım. Beton olunca ne oluyor? Dağlardan gelen veya atıkların birikmesiyle kaydırak gibi. Betondan kayıyor körfez. Haydi bakalım yallah. Sonra körfezin geldiği duruma bak. Amonyak oranı elli misli arttı demedi mi uzmanlar? Balıklar, milyonlarca balık onun için ölmedi mi? Burada yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de bu konuyla ilgili gerçekten daha dikkatli çalışması lazım. Sayın Cemil Tugay, daha dikkatli çalışacağınıza eminiz. Bence bir an evvel derlenip toplanmakta fayda var.